Kaplumbağa Zıpır ile Serçe Cıvık ormanda en iyi arkadaşlardı. Zıpır'ın yavaş adımları ve Cıvık'ın hızlı kanat çırpışları arasında bir sevgi köprüsü kurulmuştu. Bir gün Cıvık yorulmuş ve düşmüş. Zıpır hemen yanına gelmiş, onu kucaklamış ve merak etme, ben senin yanındayım. İyileşene kadar seni koruyacağım demiş. Cıvık, Zıpır'ın sevgisini hissetmiş ve huzur bulmuş. Bu olay Zıpır ile Cıvık'ın dostluğunu daha da güçlendirmiş ve birbirlerine olan sevgilerini perçinlemiş. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Kaplumbağa Tırtil ile balık yüzgeç gölün en iyi arkadaşlarıydı. Tırtil suyun üstünde yüzen yüzgeci kıskanmazdı çünkü aralarındaki güven çok büyüktü. Bir gün göldeki su seviyesi aniden düştü ve yüzgeç karada kaldı. Tırtil hemen yanına giderek ona destek oldu. "Merak etme, ben seni taşırım, seni asla yalnız bırakmam," dedi. Yüzgeç Tırtil'e güvendi ve onun sırtına binerek karaya ulaştı. Bu olay Tırtil ile yüzgeçin dostluğunu daha da güçlendirdi ve aralarındaki güveni perçinledi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Kaplumbağa Tırtil ile kertenkele Zıp Zıp ormanın en cesur arkadaşlarıydı. Tırtil'in yavaş adımları ve Zıp Zıp'ın hızlı koşuşu arasında bir bağ vardı. Bir gün ormanda bir yangın çıktı ve diğer hayvanlar panik içinde kaçmaya başladı. Tırtil Zıp Zıp'a dönüp "Bu yangını birlikte söndürebiliriz, cesur olmalıyız," dedi. Zıp Zıp hemen kabul etti ve birlikte yangını söndürdüler. Bu olay Tırtil ile Zıp Zıp'ın dostluğunu daha da güçlendirdi ve birbirlerine olan güvenlerini artırdı. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Kaplumbağa Tırtil ile Kurt Karanlık ormanın en adaletli arkadaşlarıydı. Tırtil'in yavaş adımları ve Karanlık'ın hızlı koşuları arasında bir dostluk bağı vardı. Bir gün ormanda bir hırsızlık oldu ve diğer hayvanlar suçlu aramaya başladı. Tırtil Karanlık'a dönüp, "Bu durumu adaletli bir şekilde çözmeliyiz. Gerçeği bulmalıyız," dedi. Karanlık da hemen kabul etti ve birlikte gerçeği buldular. Bu olay Tırtil ile Karanlık'ın dostluğunu daha da güçlendirdi ve birbirlerine olan saygılarını artırdı. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Kaplumbağa Tırtil ile Kanguru Hop ormanın en dürüst arkadaşlarıydı. Tırtil'in yavaş adımları ve Hop'un sıçrayışları arasında samimi bir dostluk vardı. Bir gün ormanda bir hazine buldular. Tırtil Hop'a dönüp "Bu hazinenin sahibini bulmalı ve geri vermeliyiz. Dürüst olmalıyız," dedi. Hop da hemen kabul etti ve birlikte hazinenin sahibini buldular. Bu olay Tırtil ile Hop'un dostluğunu daha da güçlendirdi ve birbirlerine olan güvenlerini artırdı.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Maymun Cici ile Aslan Kral ormanın en dürüst arkadaşlarıydı. Cici'nin akıllıca planları ve kralın güçlü duruşu arasında sıkı bir dostluk vardı. Bir gün ormanda bir hırsızlık olduğunu duydular. Cici, krala dönüp bu durumu adaletli bir şekilde çözmeliyiz. Gerçeği bulmalıyız, dedi. Kral da hemen kabul etti ve birlikte gerçeği buldular. Bu olay Cici ile kralın dostluğunu daha da güçlendirdi ve birbirlerine olan saygılarını artırdı. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.
Maymun Cici ile Çita Hızlı, ormanın en adaletli arkadaşlarıydı. Cici'nin akıllıca planları ve Hızlı'nın hızı arasında sıkı bir dostluk vardı. Bir gün ormanda bir haksızlık olduğunu gördüler. Cici, Hızlı'ya dönüp bu durumu adaletli bir şekilde
çözmeliyiz. Gerçeği ortaya çıkarmalıyız, dedi. Hızlı da hemen kabul etti ve birlikte gerçeği buldular. Bu olay Cici ile Hızlı'nın dostluğunu daha da güçlendirdi ve birbirlerine olan saygılarını artırdı. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Maymun Cici ile Geyik Melisa ormanın en sevgi dolu arkadaşlarıydı. Cici'nin akıllıca planları ve Melisa'nın zarafeti arasında sıkı bir dostluk vardı. Bir gün ormanda bir kutlama yapmaya karar verdiler. Herkesi davet ettiler ve harika bir gün geçirdiler. Bu olay Cici ile Melisa'nın dostluğunu daha da güçlendirdi ve birbirlerine olan sevgilerini perçinledi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Maymun Cici ile Gelincik Cıvıl ormanın en güvenilir arkadaşlarıydı. Cici'nin akıllıca planları ve Cıvıl'ın neşesi arasında sıkı bir dostluk vardı. Bir gün ormanda bir sorun çıktı ve diğer hayvanlar endişe içindeydi. Cici, Cıvıl'a dönüp "Sana güveniyorum, beraber bu sorunu çözebiliriz," dedi. Cıvıl da hemen kabul etti ve birlikte sorunu çözdüler. Bu olay Cici ile Cıvıl'ın dostluğunu daha da güçlendirdi ve birbirlerine olan güvenlerini artırdı. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Maymun Cici ile Kaplan Kral ormanın en cesur arkadaşlarıydı. Cici'nin akıllıca planları ve kralın güçlü duruşu arasında sıkı bir dostluk vardı. Bir gün ormanda büyük bir tehlike belirdi. Cici, krala dönüp bu tehlikeyle cesurca yüzleşmeliyiz. Birlikte mücadele edebiliriz, dedi. Kral da hemen kabul etti ve birlikte tehlikeyi bertaraf ettiler. Bu olay Cici ile kralın dostluğunu daha da güçlendirdi ve birbirlerine olan güvenlerini artırdı. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.